Kızılay Elazığ Şube Başkanlığı'ndan temin ettiğimiz çanta ve kırtasiye eşyalarını Atatürk İlkokulu Müdürümüze teslim ettik.
Biz Kızılay'ımıza şahsınız gıyabında teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz.
Kızılay Elazığ Şube Başkanlığı'ndan teslim almış olduğumuz çanta ve kırtasiyeleri okulumuza teslim ediyoruz. Hayırlı olsun.
Çok teşekkürler. Bu çalışmada emeği geçen kimler ise Allah hepsinden razı olsun. İmam Hatip Ortaokulu olarak gerçi mesela işte böyle öğrencilerimiz bu tarz mesela işte hediyeler ile inanıyorum ki mesela işte böyle şevkleri daha da bir artacak. Yani bizler için bu tarz şeyler mesela işte kesinlikle kıymetli. Size de buna vesile oldunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Anlatamam.
Elazığ Kızılay Şube Başkanlığı'ndan teslim aldığımız okul kırtasiye malzemelerimizi Keban Şubesi olarak okul idarecimiz Süleyman Öztürk hocamıza teslim ettik.
Ben de Kızılay'a çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Yardımların daha da devamını diliyoruz inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Elazığ Kızılay Başkanlığı'ndan temin ettiğimiz kırtasiye eşyası ve çantalarımızı Fevzi Çakmak İlkokulu Müdürümüze teslim ettik. Teşekkür ederim.
Biz de öğrencilerimiz adına Kızılay Elazığ Şubesi'ne teşekkürlerimizi bildiriyoruz.
Elazığ Kızılay Şube Başkanlığı'ndan teslim aldığımız okul kırtasiyelerimizi okul müdürümüze teslim ediyoruz. Keban Şubesi adına. Hocalarımız da inşallah teslimatlarını yapacaklar.
Ben de teşekkür ediyorum sizlere. Bu emeklerinize, öğrencilerimize yapmış olduğunuz bu hizmetler için teşekkür ediyoruz. Biz de inşallah ihtiyaç sahibi öğrencilerimize teslim edeceğiz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun hocam.
Sağ olun.